Bu kadın kedilerin çok kirli bir sudan içtiğini gördü ve hemen onları oradan uzaklaştırdı. Su son derece kirli ve bakteri doluydu. Fakat kediler başka bir su kaynağı olmadığı için sürekli oraya geliyordu. Bunun böyle sürmesine göz yumamazdı. Bu yüzden kirli suyu temizlemeye karar verdi. Önce kirli suyu borularla dışarı akıttı. Ardından tüm çöpleri temizledi ve duvarları fırçaladı. Tabanını toprak ve taşlarla düzleyip sağlamlaştırdı. Sonra içine temiz su doldurmaya başladı. Ertesi sabah geldiğinde birkaç kedinin bu sudan içtiğini gördü. Ama bu sadece başlangıçtı. Kediler için daha iyi bir ortam yaratmak amacıyla önce gölge sağlayacak bir platform yerleştirdi. Platformun üzerine sütunlar dikti ve sağlamlaştırdı. Uzun ahşaplarla çatıyı yaptı ve üzerine su geçirmez bir kumaş serdi. Daha sonra birkaç yatak koydu ve su filtrasyon sistemi üzerinde çalışmaya başladı. Saksıların içine filtre süngerleri ve taşlar yerleştirdi. Ardından saksıları tele taktı ve pompayı suyun içine yerleştirdi. Sinek ve böcekleri yiyen balıklar ekledi. Ayrıca suyu temizlemesi için bitkiler de dikti. Üçüncü sabah tekrar geldiğinde tüm kediler oradaydı. Bir kısmı yataklarda uyuyor, diğerleri ise taptaze kristal berraklığındaki sudan içiyordu.